Hop birader.
Ersin sen misin?
Evet, benim.
Dün gece bir partiye katılmışsın. Parti hakkında birkaç şey soracağım.
Ersin Duman, yirmi üç yaşında, öğrenci.
Ha, Scream Partisi.
Ee, neredeydi bu parti?
Kilyos'ta. Bir villaya gittik.
Peki partiyi düzenleyen arkadaşın mıydı?
Yo, tanımıyorum. Gerçi bir ara tanıştırdılar çocuğu ama adı da Hakan mıydı neydi? Yüzünü görsem tanımam.
Nasıl ya? Tanımadığın adamın partisine gitmek için Kilyos'a mı gittin sen?
Evet.
E bravo. Kim davet etti seni?
İnternetten arkadaşlar paylaşmış etkinliği.
Peki partide sıra dışı bir şey gözüne çarptı mı? Yani bir kavga, bir tatsızlık falan.
Yo, itiş kakış oldu. Millet eğlendi. Birbirine havuza attı ama sırf eğlenmek için. Neden, partide bir şey mi olmuş?
Bu kızı tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Oğlum baksana şu fotoğrafa doğru düzgün.
Tanımıyorum.
Selim. Sen şu adresi getir bakalım koçum. Mekanı bulduk. Adres gelir gelmez bilişim suçlarından parti hakkında tahkikat iste, tamam mı? Tamam, sağ ol.
Tamam gidebilirsin.
İyi günler memur bey.
Şu kostümcünün listesiyle partiye katılanların da karşılaştırsınlar.
Vay arkadaş, millet yaşıyor ya.
Trafik yok, hareket yok. Bu kadar rahat beni bozar ya. Oo. Oh, oh, oh.
Kimse yok herhalde. Bir bahçeye dolaşalım mı?
Heh.
Buyurun.
Hakan Bey.
Hakan Bal, otuz yaşında, halkla ilişkiler uzmanı.
Benim. Sizi tanıyamadım.
Tanışalım. Ben komiser Selim, bu da başkomiser Orhan. Cinayet masası. Birkaç soru sorabilir miyiz acaba?
Tabii, buyurun. Buyurun.
Oturun isterseniz.
Yok, oturmayalım.
Dün gece partim vardı. Ortalığı toparlayamadım, özür dilerim.
Belli belli.
Biz de o yüzden geldik zaten.
Bak bakalım bu kızı tanıyor musun?
Melis bu.
Nereden tanıyorsun?
Dalgıç grubundan arkadaşımın sevgilisi. Başı belada mı?
Bu sabah ölü bulduk.
Ne diyorsunuz? Yazık, çok iyi kızdı.
Onu en son ne zaman gördün?
Dün gece. Parti çok kalabalıktı. Ev sahibi olduğum için mümkün olduğunca ortalıkta dolaşıp etrafı kontrol ediyorum. Leventleri göremeyince aramaya başladım. Antalya'daki batık dalışını konuşacaktık. Melis'le ikisi mutfaktaydı. Kavga ediyorlardı.
Levent bırak, canımı yakıyorsun. Esra ile bir sıkıntısı varmış, onu teselli ediyordum. Ne var bunda?
Levent! Ayıp oluyor oğlum. Evinizde halledersiniz bunu. Ya bırak Hakan ya! Burnumun dibinde Murat'la fingirdeşiyor. Çekil!
Sürekli kavga ederler miydi?
Herkes kadar. Son zamanlarda biraz sıklaşmıştı ama o kadar insanın içinde birbirlerine bağıracak kadar değil.
Peki Melis'le Murat'ın arasında hakikaten bir şeyler var mıydı?
Bilmiyorum ama sanmam. Levent biraz kıskanç bir adamdır. Her şeyden nem kapar.
Peki Melis'in bildiğiniz bir düşmanı ya da madde bağımlılığı falan?
Kavga uzadı mı?
Bildiğim kadarıyla uzamadı. Levent çok hırçınlaşmıştı ama.
Peki bir daha Levent'i gördün mü?
Evet, içki almak için salona döndüğümde Levent mutfağa giriyordu. Peşinden gittim. Hayırdır Levent? Buz alacağım. İyi misin sen?
Aslında değilim. Hele Murat ve Melis'ten bahsedeceksen hiç değilim.
Levent'i ya da Melis'i bir daha gördün mü?
Melis'i kavgadan sonra bir daha görmedim. Ama Levent'i havuz başında bir kere daha gördüm.
Ah, burada mıydınız?
Anladın mı?
Hakan da sizi arıyordu. <laughs>
Sonra havuza atlayanları engellemek için dışarı çıktım. O Levent'i son görüşümdü.
Ne konuştuklarını duyabildin mi peki?
Hayır, çok uzaktaydım. Burası da benim odam. Şey... Ben de zanlı mıyım?
Şimdilik herkes zanlı. Bir buluntuya rastlarsak bizimle emniyete gelmen gerekecek. Evi temizletmedim demiştin değil mi?
Evet. Temizletmedim de zaten. Neden?
Bu oda deterjan kokuyor. Bu halı nemli.
Hayırdır başkomiserim?
Hemen olay yeri incelemeye haber verelim. Hemen.
İyi bir polis, girdiği her mekanda olması gerekenlerden çok olmaması gerekenlerin farkına varır. Buz gibi havada açık bir pencere, terk edilmiş evde hala sıcak bir tencere. İşte Başkomiser Orhan çok iyi bir polisti. Burnu onu katile götürecek kokuyu almıştı.
Olay yeri inceleme ekipleri, halının altındaki lekenin silinerek yok edilmeye çalışılan bir kan lekesi olduğu ve bu kanın Melis'e ait olduğunu belirledi. Olay yerinde bu işte kullanılmış olabilecek bir temizlik malzemesi bulunamadı. Ama odada parmak izi tespiti yapılabilecek başka nesneler de vardı. Üzerinde parmak izleri olan bir bardak, bir bira şişesi, üzerinde biyolojik madde olan nevresim. Bu deliller katilin kimliğini ortaya çıkartabilirdi.